İnci kefali sayesinde balıkçılığın önemli geçim kaynakları arasında yer aldığı Van'da çiftlik balıkçılığı da gelişiyor.
Şifa alabalığa talep çok olduğu için yetiştirmekte ara sıra sıkıntı çeksek bile gene insanlara hizmet açısından yetiştirmeye çalışıyoruz.
Kentteki 38 tesiste yıllık yaklaşık 3000 ton alabalık, 28 milyon da alabalık yavrusu üretiliyor.
Bu 38 işletmemizin toplam üretim kapasitesi 4000 tondur. Yıllık üretimimiz ise 2800-3000 ton civarındadır. İlimiz yavru balık yetişine son derece uygun olduğunda son dönemlerde arkadaşlarımızın yoğun çalışmaları neticesinde vatandaşlarımız da bu yöne kaynayarak ilimizi yavru balık üretim üssü haline getirmeye çalışıyoruz.
Van'da alabalık yetiştiriciliği kültürünün giderek geliştiğini belirten İl Tarım ve Orman Müdürü Görentaş, desteklere dikkat çekti.
İki tane yeni yavru balık üretimi yapacak işletmemiz de faaliyete girdiğinde yaklaşık 35 milyon yavru balık üretim kapasitesine sahip olacağız. Biz yaklaşık 2500 tonluk üretimimize karşılık 2 milyonluk bir destek söz konusudur çiftçilerimize.
İldeki balık çiftlikleri İl ve İlçe Tarım Orman Müdürlüğü ekiplerince yakından takip ediliyor, hastalıklara karşı denetleniyor.